Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi dört Nisan iki bin yirmi dört ve tekrar bir kurak değişiklikle San Isidro'ya aldı e, T J K. Bakalım bugün ne var e, burada? E, Keeneland var arkadaşlar. Horse Indianapolis'i iptal etti zannedersem. O olmayacak herhalde. Aslında çok e, sağlam program vardı orada. Evet, birinci koşu saat onda. Son yedi koşu oradaki son yedi koşu arkadaşlar. Ee, saat yirmi ikide yedili Presenika'ya başlıyor. üç yukarı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. dört tane at var burada. bir numaralı Wonder Boss e, arkadaşlar. Jok ismini okumuyorum. beş numaralı Super Agente, yedi numaralı Briarwood ve sekiz numaralı Embustero Soy. Yalnız bu Fernando Goncalves'i altını çizelim yani. Bunu okumuyoruz ama bazı jokerler var. Mesela bunun gibi iyi işler yapıyor. Tabii burada yedili plase olarak baktığımız zaman iki, ilk ikiye girme ihtimalini yüksek görüyoruz bunu. Ee, bir, beş, yedi ve sekiz. Öncelik bir, beş. Altılı ganyanı başlatıyoruz. Gece saat on otuzda, yirmi iki otuzda yani. Maiden dişi dört yaşlı İngilizler bin yüz metreye çıkacaklar. yedi numaralı Brisa Warrior arkadaşlar ilk atımız. altı numaralı Lamoon diyoruz. Evet, sekiz numaralı Earth Song, on numaralı Immortalizada ve son olarak on bir numaralı Duena da Dubai. Evet. yedi, altı, sekiz, on ve on bir. Burada tam beş tane at yazdık. Merak etmeyin, üç tane bankomuz var. Yani bunları artık seçin seçin alın içinden. Üçüncü koşu şartlı dört yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Burada beş numaralı Huge Impact arkadaşlar banko. beş numaralı Huge Impact banko. Dördüncü koşu şartlı dişi dört yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Burada da iki numaralı Alfa Alfa ilk atımız. üç numaralı Loliforge ikinci atımız ve altı numaralı Şurullera son atımız. iki, üç, altı. Burada üç atla geçeceğiz burayı. iki, üç ve altı. Hani yazabilenler burada biri de yazsın yalnız. Birinde geliri var bir şekilde. dört atla geçelim buraya arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Bu arada e, Adana'da son ayakta e, on bir numara geldi. Bu e, Premium Star üyelerimize banko olarak önermiştik onu. Son aldığımız duyumlarla alternatif olarak. Beşinci koşu Maiden dört yaşlı İngilizler bin yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada ikinci bankomuz var. üç numaralı Leana Blues. Evet, burada Leana Blues banko arkadaşlar.
Altıncı koşuya geçtik şimdi. Gece sıfır sıfır otuz, yani ayın yirmi beşi oldu. yirmi dörtten yirmi beşe geçtik. Şartlı dört yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Günün zor koşularından bir tanesi burası. bir numaralı Treasure Runner. İlk adımız. iki numaralı Amigueto Don Jose. Bu da yine Goncalves'in biniyor. Fernando Francisco Goncalves biniyor buna. beş numaralı Sultan Bilgia. altı numaralı In Joy. yedi numaralı Devil Runner. Ve son olarak on numaralı Impacto Divino. Tabii son koşuları kazanmış olan, hani son koşusunu kazanmış olan safkanların burada gelme ihtimali çok çok düşük. Biz burada iki numara aslında çok ön planda. Ben onun size garantisini verebilirim. iki numara yarışa gidecek burada. Ama kazanacak mı onu hep beraber görelim. Son ayak yedinci koşu Maiden dişilere ait dört yaşlı İngilizler bin yüz metreye çıkacaklar. sekiz numaralı Doria Girl burada banko. Evet. Arkadaşlar böylece üç tane banko ile burayı da tamamlamış oluyoruz. Şöyle bakalım bugün neler var. Kenilworth şu an yayında. Catholic Beach yayında. San Isidro, Elazığ yayında. İstanbul ve Keeneland için Premium Star üyelik gerekiyor. Tabii ki son dakika Premium Star şablonlarımız öğlen saatlerinde arkadaşlar on bir buçuk ile saat bir arasında e, veriyoruz, yayınlıyoruz. Bunlar da önemli. E, videolarımız da önemli tabii. E, katıl butonundan üyelik alan arkadaşlarımız bir ay boyunca üç yüz elli liradır. Bir aylık ücret. Bundan istifade edebilirler diyoruz. Herkese bol şans. Hoşça kalın.